Dinimizin direği olarak tabir edilen en önemli ibadetlerden biri olan namaz ibadeti, kişinin üzerine farz olan ibadetlerdendir. 5 vakit farz olan namazlardan ilki sabah namazıdır. Sabah namazı birçok hadiste rivayet edilen, kılınması hem farz hem de kişiye faydaları oldukça fazla olan ve faziletleri çok olan bir namazdır. Çünkü diğer namazlara nispetle sabah namazı daha külfetlidir. Zira daha gün aydınlanmamış insanlar sıcak yataklarında rahatça uyumaktadırlar. Böyle bir pozisyonda bir Müslüman tereddüt etmeden namaz uykudan hayırlıdır çağrısına boyun eğmiş ve sabah namazına kalkmış, caminin yolunu tutmuşsa ne mutlu ona. Bugünkü anlatacağımız hikayenin asıl konusu da sabah namazı. Bakın hikayenin sonunda neler oluyor. Videomuza dönecek olursak, nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabah namazı ile ilgili birçok hadisi bulunmaktadır. En çok bilinenleri ise şunlardır. Sizi atlılar kovalayacak olsa bile sabah namazının 2 rekat sünnetini terk etmeyiniz. Her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allahu Teala'nın koruması altındadır. Sabah namazının 2 rekat sünneti dünya ve dünyadaki her şeyden daha hayırlıdır buyurmuştur. Yaklaşık 15 sene önce bir gün adamın biri sabah namazını kılmak için sabahın erken saatinde uyanmıştı. Abdestini aldı, kıyafetlerini giydi ve mescide doğru yola çıktı. Yolda giderken ayağı takıldı ve düştü. Düşünce elbiseleri kirlendi. Bunun üzerine adam tekrar eve gidip kıyafetlerini değiştirdi. Yeniden abdest aldı ve yeniden yola çıktı. Aynı yere geldiğinde yine ayağı takıldı ve düştü. Tekrar aynı şekil kıyafetleri kirlenince adam tekrar üşenmeden evine geri döndü. Kıyafetlerini değiştirip abdest alarak yine evden çıktı. Yola çıktığı üçüncü seferde yol üzerinde düştüğü yere yakın elinde fenerle bir adam karşısına çıktı. Hatta adamın mescide gidene kadar elindeki fenerle gittiği yolu aydınlattı. Mescide vardıklarında ise feneri taşıyan adam mescide girmek istemedi. Diğer adam da neden namaz kılmadığını ve camiye girmek istemediğini sordu. Bu soruyu sorunca adam ona şöyle cevap verdi. Biliyor musun, aslında ben şeytanım. Senin ilk kez düşmene sebep olan da benim. Amacım seni eve döndürüp namazdan alıkoymaktı. Ancak gördüm ki sen yere düşüp üstün kirlendiğinde eve tekrar dönüp yeniden yola çıktın. Böyle yapınca Allah senin günahlarını bağışladı. İkinci kez seni düşürdüğümde sen yeniden eve gidip namaz için yola çıktığında ise Allah senin aileni bağışladı.
Üçüncü kez yola çıktığında tekrar düşürmekten vazgeçtim. Çünkü Rabbinin bu sefer de bu vesileyle bütün köyün günahlarını bağışlamasından korktum ve senin mescide sağ salim gidebilmen için yolunu aydınlattım, dedi. Bu duydukları üzerine adam dona kalmıştı. Namazını kıldı ve ömrünün sonuna kadar bu yaşadığı olayı hiç kimseye bahsetmedi. Yaşadığı bu olayı her zaman kendisine bir örnek biçti ve ona göre Allah yolunda yaşamını sürdürdü. Ayrıca modern bilim sabah namazı vaktinde vücudumuzun kortizon salgıladığını ortaya çıkarmıştır. Bu sayede bedenimiz dinç ve diri bir şekilde günü karşılar ve işlerimizi daha dinç bir şekilde yaparız. Ayrıca sabah namazına uyanmak bedenin biyolojik saatine de uyumludur. Vücuttaki diğer organların ve birimlerin de uyum içinde çalışmaya başlaması için sabah namazı vakti iyi bir saattir. Örneğin karaciğer için sabahın erken vakitleri çalışmaya başlamak mükemmel bir zamanlamadır. Aynı zamanda kısa sabah namazı ile ilgili başka bir hikayeden örnek verecek olursak, zamanın birisinde adamın biri bir hastalığa yakalanmıştı ve hastaneye kaldırıldı. Maalesef ki hastalığının son evresinde olduğu öğrenildi ve adam hastanede kalmaya başladı. Hastanede kaldığı günlerin birisinde ölüm vakti geldi ve adam yanındakilerine bana gideceğim yer gösterildi. Cennet bahçelerinden bahçeler sunuldu dedi ve kısa bir süre içinde de vefat etti. Bahsettiğimiz bu adam özellikle sabah namazlarını camide cemaatle kılmaya özen gösteren bir adamdı. Öyle ki camiye müezzinden bile önce giderdi. Allah şüphesiz ihlas sahibi kullarına güzel bir son yazar. İşlediği hayırlar, yaptığı ibadetler kat ve kat fazlasıyla ödüllendirilirken, işlediği günahlar ise tam karşılığıyla cezalandırılır. Rabbim cümlemize iyi ameller işlemeyi, sabah namazını kılmayı nasip etsin. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.